Arkadaşlar öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün beş Haziran iki bin yirmi beş Kurban Bayramı arefesindeyiz. Ee, bugün saat on iki otuz itibariyle Borsa İstanbul Kurban Bayramı tatiline girecek. Sonrasında Salı günü tekrar açılacak. on iki otuz on iki kırk gibi kapanmış olacak borsada işlemler. Bugün kısa bir değerlendirme yapalım ve haftaya beraberce bakalım istiyorum. Bizim için önemli bir gündü üç Haziran. TÜFE verisi açıklandı. Tüketici Fiyat Endeksi TÜFE Mayıs ayında beklenti yüzde iki idi, yüzde bir nokta elli üç olarak açıklandı. Beklentinin çok altında geldi. Nisan'da bırakan yüzde üçtü. Enflasyonda ciddi bir geri çekilme var. Beklenti çok altında geldi. Yıllıkta ise toplamda yüzde otuz beş nokta kırk bir TÜFE verisi Mayıs ayı dahil olmak üzere. Bu elbette Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın elini güçlendirecek. Detaylara birazdan bakacağız. Ayrıca Euro bölgesinde yine bu pozitif bir haberdir. üç Haziran'da Tüketici Fiyat Endeksi verisi açıklandı TÜFE. Avrupa bölgesinde beklenti yüzde iki idi yıllık olarak. Bu yüzde bir nokta dokuz olarak açıklandı. Avrupa tarafında enflasyon düşmekte, bu da ertelenmiş taleplerin gündeme gelmesi demek. Bizim en büyük ihracat pazarımızın Avrupa Birliği olması Türk şirketleri için önemli bir gelişme. Bunu da hesaba katmanızı tavsiye ederim. Çünkü önümüzdeki dönemde yüzde birlik, bakın yüzde sıfır nokta birlik bir düşüş enflasyonda Türk şirketleri için ekstra bir e, satış, aynı zamanda daha fazla kar demek. Bizler de Borsa İstanbul yatırımcısı olarak e, buradan fayda sağlayacağız. E, bunun farkında olmanızda yarar var. Şöyle bir de Türkiye'nin C D S primine bakalım. Bugün üç yüz puan altına geriledi, iki yüz doksan beş puanda. Mart ayında İmamoğlu hakkında yürütülen soruşturma tutuklamayla sonuçlanma sonucunda e, C D S primimiz üç yüz yetmiş puana kadar çıktı arkadaşlar. Sonrasındaki süreçte yaşanan gelişmelerle e, Türkiye'nin risk primi tekrar düşmeye başladı. Şu anda iki yüz doksan beş puan. Bu veri de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirmesi için e, elini rahatlatmakta. Onu söyleyelim. Çünkü yabancı yatırımı Türkiye'de yatırım yapacağı zaman bu risk primini ödemek durumunda. Yabancı yatırımcının buradaki maliyetinin düşmesi Türk borsasına daha fazla yatırım yapması anlamına geliyor. Maliyetler düşünce kar marjı artacağı için daha fazla yabancı yatırımcı Türk borsasına ilgi gösterecek ve yatırım yapacaktır. Yabancı yatırımcı için C D S primi önemli. Hem tahvil tarafına hem borsa tarafına yatırım yaparken buradaki risk primini hesaba katmak durumunda. Bir maliyet kalemi olarak buradaki rakam ne kadar aşağı gelirse yabancı yatırımcısının Türk borsasına, Türk tahvillerine ilgisi o ölçüde artacaktır. Çünkü kar marjı artacaktır. Ee, basitçe bu şekilde ifade edebiliriz. Ayrıca bakın TÜFE, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz makasına bakalım. on üç puanın üzerine çıktı. Mevcut TÜFE verisiyle Enflasyon yıllık yüzde otuz beş nokta dörde gerilemiş oldu. Şu an bir faiz indirimi yok. Ee, Merkez Bankası'nın Nisan kararı itibariyle gösterge faizimiz yüzde kırk dokuz, aradaki marj on üç nokta altı. Ee, net faiz. Bu rakam e, çok fazla arkadaşlar. E, doğal olarak burada bir faiz indirimi bekliyorum ben açıkçası. on dokuz Mayıs'ta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası e, burada minimum iki yüz elli baz puan aşağı çekeceğini ben düşünüyorum. E, çok fazla bir zaman kalmadı. Bugün ayın beşi, on dört gün sonra bunu beraberce göreceğiz. Ayrıca bakın geçmişte e, negatif faiz kullanıyordu. Yani şu dönemde iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörtte kredi alıp varlık edinenler ciddi anlamda zenginleşti. Böyle dönemlerde yatırım yapanlar ciddi anlamda kar elde ettiler. E, bu fırsatı değerlendiren eminim aranızda vardır. Eğer kredi alıp ev aldıysanız bu dönemde ciddi anlamda kar ettiniz. Varlıklarınızın değerini artırmış oldunuz. Borsa İstanbul iki bin yirmi beşte beklentiyi veremedi açıkçası. Bakın Şubat ayında başlayan bir yükseliş trendimiz vardı. Sonrasında İmamoğlu soruşturması tutuklamalarla sonuçlanınca Borsa İstanbul satıldı. dokuz bin puan altına kadar çekildiğini görebilirsiniz. Sonrasında tekrar tepki alımları geldi. Fakat şu noktadaki düşen trendi kıramadık. Bu trendler geldiğinde Borsa İstanbul satış yedi. Ve dokuz binden tekrar tepki alımları geldiğini görebilirsiniz. En son İstanbul'da düzenlenen Ukrayna-Rusya arasındaki barış görüşmelerinin buradaki trendin kırılmasına, hatta gap açılmasına neden oldu. Fakat beklenen barış mesajı verilemedi ve tekrar Borsa İstanbul satılmaya başlandı. En son bu hafta bakın şurada bir dojimiz var. TÜFE verisinin beklentinin altında gelmesi Borsa İstanbul'a tekrar ilgiyi arttırdı ve buradaki düşen trendi kırdık. Gördüğünüz gibi şu an e, bugün bayramdan önce son gün saat on iki otuzda kapanacak. Burada bir dojimiz var. Muhtemelen burada bir yükseliş göreceğiz bugün de. E, ben artıda kapatacağımızı düşünüyorum. on iki otuzda saat on üçte kontrol edebilirsiniz. Duruma bakabiliriz. Tekrar değerlendiririz elbette. Şu anda bist yüz endeksinde on üç milyarlık bir hacim var. Ve şu an e, dokuz bin dört yüz elli puanda işlem görmekte. TÜFE verisinin e, düşük gelmesi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası için on dokuz Mayıs'ta yapacağı toplantıda bir faiz indirimi gündemde. Benim tahminim iki yüz elli baz artı bir faiz indirimi gelebilir. Bunun nedenlerini daha önce ifade etmiştim. E, bakacağız ve göreceğiz. Arkadaşlar burada bir parantez açıyorum. Tekrar ifade etmekte fayda var. Birinci çeyrek bilançosu beklentilerin çok altında geldi. Ama Borsa İstanbul'da işlem gören e, ve birinci çeyrekte de karını arttıran, iyi bir bilanço açıklayan şirketler var. Ve bugünlerde bu şirketlerin fiyatları oldukça makul seviyelere gelmiş durumda. Burada temettü şirketleri var. Onun dışında geleceğe yatırım yapan şirketler var. Böyle dönemlerde bu şirketlere ucuzdan ortak olma şansınız var. E, bunu değerlendirmelisiniz. Çünkü bu fırsatlar her zaman gelmez. E, bunu fark eden, şu anda inanın e, pek çok fon yöneticisi, aynı zamanda yatırımcı e, bu tarz şirketlerin peşinde ve ucuzdan bu şirketleri toplamaktalar.
En çok bu dönemlerde yatırım yapanlar kazanacak. Bunun da farkında olmanızda yarar var. Son olarak TÜFE verisiyle Borsa İstanbul'da en çok yükselen endeksler hangileri? Ee, bunlara bakalım. Son bir haftada en çok aracı kurumlar prim yaptı. yüzde on iki nokta elli yedi. İkinci sırada madencilik yüzde altı nokta altmış üç ile ikinci sıradalar. Bankacılık endeksi üçüncü sırada. Bugün bir miktar satılsa da bu hafta yüzde altının üzerinde getiriyle üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. Dördüncü sırada Likit Banka yüzde altının üzerinde getirisi var. Beşinci sırada ise ticaret endeksi yüzde dört nokta yetmiş üç yukarıda son bir haftada. Sonrasında inşaat, faizlerin inmesiyle beraber inşaat sektörü de ilgi duyan bir sektör. Yedinci sırada temettü yirmi beş endeksimiz var. Bu hafta yüzde dört primli. Liste bu şekilde devam etmekte. E, son olarak şunu söylemek isterim. Uzun vade yatırım için böyle dönemler e, alım tarafından daha agresif olma zamanı. Şu an pek çok küçük yatırımcı Borsa İstanbul'dan uzak duruyor. Uzun vade yatırım yapanlar için aslında bu konuda tecrübesi olan yatırımcılar böyle dönemlerde çok daha fazla yatırım yaptığını söylemek isterim. İyi yönetilen şirketleri böyle zamanlarda almak her zaman daha karlıdır. Evet, bugün anlatacaklarım e, bunlardan ibaret. Umarım sizce faydalı olmuştur. Son olarak herkesin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Bayramdan sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.